Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Vera Blender bugün ziyaretime geldim. Hitbox hasarı ve Disney Store'daki diğer beceriler hakkında haberler aldık. Good Park için büyük bir hayal kırıklığı olacak tüm detaylar bu videoda. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videomu doğum gününüzden önce paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Medya. Ünlü bir çift olarak biliniyor Art Girls. Ünlü bir aktris ve model. Mide bakın, ikisi de çok popüler ve ünlüler becerileri ve geri dönüş görüntüleri. iki bin on yedide ünlü bir çift olarak ilişkilerine başladı. Yaklaşık iki yıllık ilişkilerinden sonra çift sonunda evlenmeye karar verdi, ancak bu karardan sonra beklenmedik bir şekilde evlilikten kaçındılar ve bu konuda bir açıklama yaptılar. Bize evliliğe ses vermemizin nedeni onun arasındaki sevgi ve saygı eksikliği ve veda. En erken evlenme kararı alırken ilişkilerini ve aralarındaki yasa ve saygıyı dikkate aldı. Ancak ilahiye göre sevgi ve saygı yeterli değildi. Bu yüzden evlilik kararını kazandı. Asya açıklamasında evlenme kararını kötü olduğunda aldığını söyledi. Müziğe geri döndüm aramızda yeterli sevgi, saygı ve anlayış olmadığını hissettim. Sahip olduğumuz sevginin farkına vardım, birbirimiz için evlilik bizi ayakta tutacak seviyede değildik. Bulunduğumuz noktaya kadar çok çalışmak zorundaydık. Ancak bunun yanında aramızdaki sevgi ve saygıya ayırdığımız zamanda yeterince derin değildi, evlenmemizin doğru olmayacağını fark ettim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dedi.